Evet. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Arkadaşlarım bahçeme hoş geldiniz. Bahçeye geldik tavukları yedirmeye. Bakalım dedik bahçemizde ne var ne yok arkadaşlar. Tavuklarımızı yediriyoruz. Çıkardık onları. Boşalt boşalt kutudan.
Dur bakayım nasıl yiyor.
Nein, çıkar onları kutunun içinden arkadaşlar. Şu kapakların bakayım nasıl oluyor arkadaşlar. Gelsene hemen kapağın dibine ne bittin? He? Bakayım şöyle arkadaşlar. Ha? Kabaklarım oluyor arkadaşlar. Şurada bir şey mi yedi şu kabağımı? Kestanemi. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane var. Mesela. Başladılar olmaya. Da şunu sanki bir şey yedi. Bir şey ısırdı mı? Ne yaptı bunu? Dur. Şöyle bir bakayım şuraya baksanız arkadaşlar. Güzel de bir kabak olacağı ondan. Bir şey yedi ön. Arkadaşlar. Bakalım şöyle. Ne var ne yok da arkadaşlar. Bahçemde. Pazılarıma bakayım şöyle. Oo, buralar otlanmış. Bayağı pazı var burada arkadaşlar. Azıcık temizlemem lazım burayı. Şu kötü lahanayı kırmam lazım. Lahanalı. Tavcaklarım hemen lahanalara gidiyorsunuz. Başka şeye gidemiyorsunuz değil mi? Şu patatesleri de koparmam lazım. İşler güçler var arkadaşlar. Gelin kızlar gelin gelin. Bakalım yumurtalarımız var mı arkadaşlar? Murat şu beyaz kutuyu versene bana, belki yumurta bulurum.
Bunu mu?
Ötekini ha, onu bu daha temiz çünkü.
Şunları vermiyorum. Bunlar iyi değil.
Niye?
Aa.
Nein, onlar ben buzluktan aldım. Küflenmediler.
O zaman ısıyacağız onu.
He, şuraya atsana, şu yumurtalara geçeyim. Sen bak. Sanki o orayı hiç eşelemiyor da. Çık dışarı. Arkadaşlar gelin bir. Tavukla yumurtalarımıza bakalım. Yumurtladılar mı? Hadi bismillah. Arkadaşlar.
Nereden de açayım şu. Ay hadi bismillah. Bakalım. Heh, varmış bakın arkadaşlar. Yumurtladı kızlarımız. Alalım onları biz. Arkadaşlar şöyle koyalım. Üç tane yumurta tavuğumuz var ama yetiyor bize yani. İki çift, üç çift, dört çift, beş çift, altı çift yumurtamız oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bir de serama bakalım. Nanelerim de bayağı oldu arkadaşlar ya. Bir türlü fırsat bulup da alamadım onları. Oh, tarlam ne güzel oldu arkadaşlar var ya. Bakalım şunun içi ne alemde. Ay kusura bakmayın. Heh. Hadi bismillah. Oo. Arkadaşlar domates yine var. Hasılat yine var arkadaşlar bakın. Uy. Bakın bakın. Bakın. Domateslerimiz yine oldu biraz arkadaşlar. Yine toplayacağız şimdi. Salatalıklarımıza da bakalım. Şurada asılıyor arkadaşlar. Evet. Bakın şu yerde de var bir tane salatalık arkadaşlar. Şuna bak. <laughs> O da yerde oluverdi. <laughs> Bakın arkadaşlar. Ya ben şimdi toplayayım. Arkadaşlar bahçemi göstereyim size. Yağmuru görünce nasıl canlandılar var ya, şuraya bakın. Lahanalar bile baş kaldırdı. <laughs> Pazılarım, lahanalarım, fasulyelerim arkadaşlar. Da, fasulyelerim daha dökmedi. Daha yeni çiçek almaya başladılar. Ben gidene kadar döksele bari ya. Türkiye'ye gidene kadar. Toplardım onları. Şurası. Şu fasulye, kenardaki fasulyelerim sarardı. Şu bir iki çubuk. Baksanıza niye sarardıysa. Arkadaşlar. Şu pazılarıma bakın arkadaşlar. Ben onlardan turşu yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Böyle boyattı gidiyorlar. Daha olsa daha gidecekler vallahi. Şunları da sarımsaklarımın yerine diktim. Bunlar da büyüdü. Şimdi hafta sonu çubuk istiyorlar. Murat'la çubuklamamız lazım onları arkadaşlar. Bizim şuradan bir avuç lahana alsam da bir yemek yapsam. Canım çekti. Bir lahana yemeği yapsam iyi olur.
Arkadaşlar bahçemin durumu bu. Şu kenardaki lahanalar artık yaprak eski, böyle o yapraklarını atmam lazım açmaları için arkadaşlar. Tarlamın içindekiler daha güzel. Bunlardan kırı alayım şimdi ben. Bir yemek yaparım. Aa, şuradaki incire bak ne güzel açtı, asıldı. Durun durun oraya gideyim ben. Dur şuradaki kabaklarıma bakayım arkadaşlar. İncir de var. Durun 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 durun. Ay maşallah maşallah. Sübhanallah. Arkadaşlar şuradaki kabaklarıma bakacağım. Var mı onlarda? Büyüdü. Aa var var arkadaşlar, bakın göstereyim size. Bakın bakın bakın. Aha oluyor bakın arkadaşlar. Aha. Şurada da bir tane kabağım var. Bakın arkadaşlar. O oraya gizlendi. Şunun dibinde yok mu? Vallahi hiç gözükmüyor varsa da. Da koca devek illaki olması lazım onda da. Değil mi? Arkadaşlar şu yukarı gideyim. Yukarıkinde bakayım var mı? Tarla çamur. Resmen çamur yani tarla. Şu fasulye çubuğu da kırıldı, ona yattı. Niye böyle sarardılar? Ben anlamadım ya. Bazıları böyle sararmış arkadaşlar. Yaprakları falan. Allah Allah. Bit de yok onlarda. Dur. Şurada da, aha bak şurada da var arkadaşlar bak. Burada bir tane oldu. Daha var mı? <laughs> Daha var mı? Göremiyorum arkadaşlar. Daha var mı kabak? Şeyin içine girmiş. Tellerin içine girmiş, erilmiş de. Şunlar niye böyle sararmaya başladı? Bu fasulyeler arkadaşlar bakın. Sararmaya başladılar. Acaba niye? De, bakın bazılarım arkadaşlar. Çok güzel pazı var burada. Da. Öyle işte. Bir sararma aldı buraya dersin. Ne bileyim. Çiçek. Arkadaşlar ayvayı da göstereyim size. Geleceğim, lahana toplayacağım. Lahana yemeği yapacağım arkadaşlar sizlerle. Bakın ayvaya. Ayvada da var maşallah. Fasulyelerim de böyle. Hayret ettim ya. Yapraklarında sararma oldu. Niye acaba?
Neyse arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Şimdi şeye gidelim, incire gidelim. İncirde ben gördüm. Şu dikenler de kafama alıyor vallahi. Bahçem böyle arkadaşlar. Mısırlarımda da başladı olma, olmaya. Vallahi bir iki haftaya olurlar herhalde bu gidişle. Gelin. Ay, bir incirin yanına varalım. Şuradan bir kova alayım kendime. Olduysa alırız onlardan. Gelin. İncir toplayalım. Karayemiş toplayalım. Allah. More toplayalım. Siz ne diyorsunuz o? Böğürtlen mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Diken moresi. Bizim Karadenizlerde öyle. Yani kolay. Kolay varken niye zora gidelim değil mi? Bakın. Arkadaşlar şuraya. Bakın şuraya. Aha. Bakın bakın bakın. Ne ararsanız var. Gelin. Şu fasulyeyle biraz canımı sıktı arkadaşlar. Acaba güneşten mi böyle? Bazılarında bir sararma oldu. Yani sakın sakın. Niye öyle olduysalar? Daha su tutmayayım onlara. Çok mu su tuttum onlara? Ben de anlamadım dillerinden. Hı hı. Gidelim şimdi. Vallahi çok şükür her şeyim çok güzel oldu var ya arkadaşlar. Her şeyim oldu. Yiyen yok var ya. Ekiyorum, dikiyorum, dikiyorum. Yiyen yok. Aha. İncire vardık arkadaşlar. Biraz bir şeyler alırım ondan herhalde. Bir iki tane gördüm onda şurada. Ha, kuşlar başladı bunları yemeye, bak sen. <gasps> Yemiş de onları, görüyor musun? Arkadaşlar birkaç tane oldu onda incir, biliyor musun? Kuşlar yedi. Arkadaşlar bakın kuşlar yedi onları. Bakın. Ama almayayım onları. Gene gitsin gelsin yesinler. Dört tane oldu, dördünü de yedi, görüyor musun? Ya bir tanecik bıraksaydınız bana. Bakın dördünü de yedi kuşlar. Tüh. Olmadı diye gelmemişim. Gelmedim buraya. Olanları da kuşlar yedi. Acaba bir tane hiç yok mu burada? Şöyle kuşların görmediği. Ay uzaktan ne güzel gözüküyordu var ya. Canım da ne güzel çekmişti. Bak şuradaki de yedi herhalde. Bak bak. Bunlar var ya. Dur ineyim oraya bakayım. Şurada da var arkadaşlar. Dur dur dur. Kuş mu yiyor, sincap mı yiyor ben anlamadım. Dur.
Aha arkadaşlar. Bir şey istedi mi ne etti? Bakın arkadaşlar. Şuraya atayım onları. Sanki onlar da gidecek. Şurada bir tane daha var. Aa, onu yedi. Görüyor musun? Hepsini yiyor. Görüyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Dur şu aşağı ineyim arkadaşlar. Bakayım şurada var mı? Aa, onları da yemiş. Başka yiyeceğiniz şey yok mu? Sincap mı yiyor, kuş mu yiyor ben de anlamadım arkadaşlar. Bakın bunları da yedi. Oh. İyi bir karnını doyurdu. Ne yapsın hayvancağız, o da yiyecek. Değil mi? Bir tane bıraktılar bana. Bir tadımlık var. Daha var mı arkadaşlar? Ay bunları da yedi ya Rabbim, baksanıza. Ben nasıl gelemedim buraya? Murat diyor bana ki şimdi incirde olmaz. Nasıl olmuyor baksana. Şunda var. Şu ne acaba arkadaşlar? Heh, bunda da bir daha var şurada. Aha, bir tane daha buldum arkadaşlar bakın. Şimdi şurada oturacağım, bir güzel yiyeceğim onları. Daha var mı? Görüyorsunuz mu? Söyleyin bana. Daha var mı? <laughs> Kızacak bana şimdi kuşlar. Ay. Şu tarafa gideyim arkadaşlar. Bak en güzellerini yedi var ya. En güzel olanlarını yedi. Şurada erik var sanki arkadaşlar. Acaba oldu mu onda? Murat o eriği kesti. Şurada güzel bir erik vardı. Onu da Murat kesti. Tüh. Ne güzel oluyordu onda. Sen onu niye kesiyorsun Murat? Arkadaşlar şurada bir tane erik vardı. Murat kesti onu. O kadar güzel olurdu ondaki var ya. Bu var ya arkadaşlar. Şuraya bakın. Doğal doğal arkadaşlar. İlaçsız bir şeysiz. İyi olmuş elmalarda da. Bayağı var onlarda. Anam şu erikleri alayım ben arkadaşlar. Onlar da oldu. Da. Uf, ne kadar da vardı onda. Olurdu onda. Ulan Murat. Hmm. Aa, yok bunlardan olmadı. Azıcık daha olsunlar. Arkadaşlar bakın üç tane var onda.
Azıcık daha olsunlar da alırım onları sonra. Şu tepedeki sanki oldu gibi geliyor bana arkadaşlar. Aa, yok. Mm-mm. Aşağıki karayemişe baktım onda oldu mu diye. Yok. Mm-mm. Ne güzel oluyordu bunda. Şu karayemiş de olmadı. Bakalım şunda var mı arkadaşlar? Tam olmadı hiç. İçi tam olmadı arkadaşlar. Tam olanları yedi. Kuşlar biliyor ne ağzının tadını. Şuraya koyayım da gelsin bir hayvan yesin onları. Arkadaşlar bir soğuk bir soğuk oldu ki var ya. Eve geldik, yattım. Azıcık dinlendim. Dedim kalk gideyim ben bahçeye. Tavuklarımı yedireyim dedim. Bir yağmur döktü aşağı ki var ya, böyle inanılmaz bir soğuk, çıktık dışarı ki. Gerçi kazaklarımızı, hırkalarımızı giydik sırtımıza ama bir soğuk etti ki var ya, o sıcaklar gitti. Bir anda bir soğuk geldi Almanya'ya. Ama şu anda biraz daha iyi arkadaşlar. Bahçeme geldim. Bahçemde tarlamı baktım, domateslerimi baktım. Hepsini de size gösterdim. Meyvelerimde de bayağı var maşallah ama ben olacakları zaman ben Türkiye'ye gidiyorum. Yokum burada. Artık neyse Türkiye'dekilerden yerik değil mi? Buradakileri de buradakiler yesin. Evet arkadaşlar devam edelim. Ben bahçenin daha dibine indim. Buradan yukarıda yürüyeceğim yani. Arkadaşlar. Aha, çıkayım yukarı. Şimdi. Evet. Hemen şinekeler, sülükler başladı. Yağmur gördü ya. Hemen başladılar izmeye. Bak sen bak bak. Deliklerinden çıktılar bu tarafa. Kirazın çivitleri. Şey kuşlar yedi yedi. Şuradan bir yeri alayım dur. Ana hep gittiler. Kalmasıdır. Oh ne güzel. Oh. Hmm. Oh bakın arkadaşlar.
Hmm. Ay tadı çok güzelmiş ya. Süper süper. Şuradan alayım birkaç tane daha. Aşağı düşüp çürüyorlar. Ay ne güzelmiş kız tadı. Korkuyorum kurt olur içinde. Hmm. Şuna bakayım. Kurdu yemeyelim. Süper. Arkadaşlar. Böyle tat yok. İnanın. Bu arada kuş elması sanki. Kuş kadar. Ay. Kuş kadar elma. Yok arkadaşlar. Maalesef incire büyük hüzün, hüsrana uğradık yani diyebilirim. <laughs> Şurada da iki tane almıştım. Onları da bir bakayım. Koyayım size arkadaşlar. Oh, bu da bembeyaz. İşte Almanya'nın da inciri bu. Kuşlar yesin. Boş ver. Kuşlar yesin onları arkadaşlar. Onların rızkıymış. Onlar yesin. Ay, Trabzon hurmasında ne kadar var? Arkadaşlar oraya gidelim gelin. Trabzon hurmasına gidelim. Ama daha olmadı. Ben izinden gelince ancak olur. Bayağı var onda. Hmm. Bakın arkadaşlar. Dur. Pardon. Aha, arkadaşlar. Trabzon hurması. Çok güzel var onda arkadaşlar. Maşallah. <laughs> <laughs> Ay. Vallahi bahçe bereket arkadaşlar gerçekten. Şunda olmadı. Şu herhalde yerini sevmedi. Onda güzel oldu. İkisini aynı anda dikmiştik aslında. Böyle işte arkadaşlar bahçemiz. Çimler başladı olmaya. Açık güneş yağmuru görsün başlıyor olmaya. Ay. Fazla bir şey toplayamadım, bir şey bulamadım aşağılarda. Ama çok güzel erik yedim. Eriğin tadı çok güzeldi. Yani erik güzel yedim. Fasulyeciklerim. Sararmayın olun ya. Bana geliyor ki su çok tuttuk onlar, ondan oldular öyle. Ay. Yağmur geldi yine arkadaşlar. Ay şuna bakın ne kadar güzel arkadaşlar. Ay. Yağmur yağıyor arkadaşlar bakın. Ha bu o kadar pahalı ki var ya marketlerde. Çok pahalı. Gelin biz ben vereyim size. Ben satayım size. <laughs> Bedava bedava. Bunu kızlarım çok seviyor. Onlara toplayıp götüreyim. Fıstıklarıma. Onlar çok seviyor bunu. Bayılıyorlar bu. Buna. Bakın. Hmm. Murat nerede ya? Hiç sesi çıkmıyor. Ay. Ay. Arkadaşlar ben domateslerimi topladım gördüğünüz gibi. Yağmur da yağdı. Sarımsaklarım ıslandı. İçeri alsam mı onları söyleyin bana, dışarıda dursalar bir şey olur mu? Orada da var.
Evet, bayağı var bakınız.
Diyorum ıslandılar ama diyorum içeri mi alsam onları? Değil mi? Hadi gel.
Bilmiyorum ki.
Yazın bana arkadaşlar, yağmur yağsa onlara bir şey olur mu? Sarımsaklarıma. Gelin azıcık lahana toplayalım sizle beraber.
Arkadaşlar görüyor musun? Bak şurayı.
Neredeydin aşağıya kadar mı?
Şey topladım biraz.
Ha? Araymış.
Karaymış.
He. Murat aşağı incir oldu.
He.
Bazıları orada bu kuşlar yedi olanlar yine.
Yapacak bir şey yok. Onun, onların hakkıymış.
He. Aynen. Kuşlar da diri baş duramaz. Burada doğadan yararlanır.
Aynen öyle. Yiyecekler tabii. Uf arkuş. Şunlara baksanız arkadaşlar. Kapının şeysi çıkıyor yerinden.
Ne?
Ee, sangası mıdır ne diyorlar? Şu kenar duvara çakılmış şeysi var ya.
Dış kabinin mi?
He, bizim buradaki evin kapısının ona vida alıp da çakmam lazım.
Evet. Ha.
Cumartesi günü.
Ha, Allah Allah. İyi.
Ee, oraya bir şey çakılmamıştı. O içeri vuruldu, anlıyor musun?
Hmm. İyi. Sana bir lahana yemeği yapayım. Lahana yemeği yapayım. Sana bunlar hep fasulye çubuğu dikmemiz lazım ha.
Her taraf bayağı olmuş.
Şimdi gele dolanayım Murat.
Ama olsun, şuraya baksana fasulyelere ne kadar uzamışlar. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ha buranın çubuğu kırıldı.
Biliyorum onu oraya ben dayadım. Cumartesi günü dedim yaparız ya onu.
Ha?
Cumartesi günü dedim yaparız ya.
İnşallah.
Ancak başka benim zamanım yok.
İnşallah.
E geleceğiz buraya cumartesi günü yaparız. Ama toprak bayağı soy, suyu almış. Yağmur suyunu.
Bayağı ıslandı.
Evet. Pazının şeysine baksana, yaprağına.
Ha buna baksana.
Ee, bayağı olmuş arkadaşlar. Şuraya baksanıza.
Turşu yapacağım onu.
Ney?
Turşu, turşu. Turşu Murat.
Gözükmüyorsun ki nereden gittiğin.
Gözükmüyor açık.
Ha?
Bir şeyleri var. Sen söyle. Tavcaklara. Murat da yiyince.
Bunları tavuklara verelim. Bunlar o kadar güzel aşmadı.
Tamam yeter.
Güneş mahvetti onları. Nerede? Abla yeter.
Yeter yani.
Ha. Evet.
Tamam diyorsun hala koparıyor.
Şeye, tavuklara vereceğim onu.
Onların yemleri, ye- yemekleri, yiyecekleri her şeysi var.
Olsun.
Bu hafta yeter. Cumartesiye kadar bırak.
Cuma günü gelelim buraya da.
Cuma günü gelemem.
Ne edeceğim?
Aynur'a gideceğim.
Çocuğumu seveceğim. <laughs> Ya.
Aynur'a gideceğim.
Ha, gel.